Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul Derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf kesirler konusunu öğreneceğiz. Evet sevgili çocuklar, öncelikle kesirler konusunda neler öğreneceğimize bir bakalım. Sevgili çocuklar, kesirler konusunda bütün kavramını, yarım kavramını ve çeyrek kavramının ne anlamlar ifade ettiğini birlikte öğreneceğiz. Evet sevgili çocuklar, öncelikle bütün kavramının ne ifade ettiğine bir bakalım. Bunu da bir örnek üzerinde inceleyelim. Hakan ile Mert bütün ekmeği iki eş parçaya bölüyorlar. Bakın sevgili çocuklar, hiçbir parçaya ayrılmamış ekmeğe ne denilmiş? Bütün ekmek demiş sevgili çocuklar. Hakan ile Mert de bu iki ekmeği ne yapmış? İki eş parçaya bölmüş. Şimdi yarım ifadesinin ne anlama geldiğine bir bakalım sevgili çocuklar, bütünü öğrendikten sonra. Evet sevgili çocuklar, az önce ne demiştik? Bir bütün ekmeği, bir bütün ekmeği Hakan ile Mert iki eş parçaya ayırdılar demiştik. Şimdi bakın, ayrılmamış ekmeğin hiçbir parçaya ayrılmamış haline biz ne demiştik? Bütün demiştik. İki eş parçaya ayrıldığında bakın eş parçaların her birine de ne denilmiş sevgili çocuklar? Yarım. Yani şu sevgili çocuklar, bakın Hakan'a düşen, Hakan'a düşen kısım, Mert'e düşen kısım, bakın her birine düşen kısım bu iki eş parçaya ne denirmiş sevgili çocuklar? Yarım denilmiş. Şimdi sevgili çocuklar, yarım ifadesini de öğrendiğimize göre çeyrek ifadesinin ne anlam ifade ettiğine bir bakalım. Sevgili çocuklar, çeyrek ifadesinin de ne anlama geldiğini anlayabilmek için bir örnek üzerinde duralım. Ne diyor örneğimizde? Dört arkadaş, bakın dikkat edin, dört arkadaş bütün portakalı dört eşit parçaya böldüler diyor. Şimdi sevgili çocuklar bakın, birinci görselimiz, yani en yukarıdaki görselimiz bir bütün. Bu dört arkadaş önce ne yapmış sevgili çocuklar? İki yarıma bölmüş bakın. İki eş parçalardan her birine ne denirdi? Yarım denirdi. Daha sonra bu yarımları da iki eş parçaya bölmüş bakın. Bu eş parçalardan her birine ne denir sevgili çocuklar? Çeyrek denir bakın.
Bakın dört eşit parçadan her birine çeyrek denir. Evet sevgili çocuklar, burada da çeyrek ifadesinin tanımına bakalım. Bir bütün dört eş parçaya ayrıldığında eş parçaların her birine çeyrek denir. Yani sevgili çocuklar bakın buradaki en küçük parçalara ne denirmiş? Çeyrek denirmiş bakın. Bakın bunlara yarım denir. İki eş parçaların her birine. Parçalanmamış kısma da ne denir sevgili çocuklar? Bütün denir. Evet sevgili çocuklar, şimdi bir tane dikdörtgeni iki eş parçaya ayıralım. Sevgili çocuklar bakın bir tane bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda, bakın iki eş parçaya ayırdığımızda iki tane yarım elde ederiz. Yani bir bütün, bakın bir bütün iki yarım eder sevgili çocuklar. Şimdi de sevgili çocuklar bir tane dikdörtgeni dört eş parçaya bölelim bu sefer. Bakın bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde dört tane çeyrek elde ederiz. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Bir bütünde bir bütünde dört tane çeyrek vardır diyebiliriz sevgili çocuklar. Şimdi de sevgili çocuklar bir tane, dikkat edin, yarım teli iki eş parçaya ayıralım. Bakın sevgili çocuklar bir tane yarım teli iki eş parçaya böldüğümüzde ne yapmış? Bir, iki tane çeyrek oluşmuş. Yani şöyle diyebiliriz. Bir yarım, iki tane, iki tane çeyrek eder diyebiliriz sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konu anlatımını bitirdik. Şimdi etkinlik yapmaya başlayabiliriz. Birinci etkinliğimiz. Aşağıdaki şekillerin ne kadarının boyandığını diyor altlarına yazalım. Hemen başlayalım. Şimdi sevgili çocuklar birinci görselimizin, bakın dikkat edin. bir, iki, üç, dört. dört parça var ve bu dört parçadan iki parça boyalı. Yani yarısı boyalıdır. Dolayısıyla birinci şeklimiz yarımı ifade eder.
Şimdi ikinci şeklimize baktığımızda sevgili çocuklar bakın bir, iki, üç, dört eş parçadan oluşmuş ve bu dört eş parçanın dördü de boyanmıştır sevgili çocuklar. Yani tamamı boyandığı için de sevgili çocuklar bu şeklimiz bir bütünü ifade eder. Üçüncü ve son şeklimiz sevgili çocuklar bakın bir, iki, üç, dört. dört tane eş parçadan oluşmuş ve sadece bir tanesi boyanmıştır. dört eş parçanın bir tanesine de ne denirdi sevgili çocuklar? Çeyrek denirdi. Şimdi sevgili çocuklar bu etkinliğimizi bitirdiğimize göre diğer etkinliğimize geçebiliriz. Evet sevgili çocuklar, ikinci etkinliğimiz. İkinci etkinliğimizde de diyor ki aşağıdaki görsellerin kesir olarak neyi ifade ettiklerini altlarına yazalım. Sevgili çocuklar bu etkinlikte de üç tane görsel vermiş ve bu görsellerin kesir olarak neyi ifade ettiklerini altlarına yazmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar birinci görselimizde bakın. Bu pizza, bu pizzamız hiçbir parçaya ayrılmamış. Hiçbir parçaya ayrılmadığı için kesir olarak neyi ifade eder sevgili çocuklar? Bir bütünü ifade eder. İkinci görselimiz ise sevgili çocuklar bakın tam yarıdan kesildiği için sevgili çocuklar iki eş parçadan bir tanesini ifade ettiği için yarımı ifade eder. Üçüncü ve son görselimiz ise sevgili çocuklar bakın dört eş parçadan bir tanesini ifade ettiği için sevgili çocuklar bu görselimizde kesri ifa-, çeyreği ifade eder. Evet sevgili çocuklar, ikinci etkinliğimizi de böylelikle bitirmiş olduk. Üçüncü etkinliğimiz sevgili çocuklar, aşağıdaki kesir ifadelerini şekil üzerinde göstererek çizelim. Sevgili çocuklar bu etkinlikte de üç tane görsel vermiş ve bu görsellerin altlarına yarım, çeyrek ve bütün yazmış ve bunları kesir olarak üzerlerine çizmemizi istemiş. Şimdi birinci görselimiz bir dikdörtgen ve burada yarım bir görsel çizmemizi istiyor. Yarım neydi sevgili çocuklar? İki eş parçadan bir tanesiydi. Bakın hemen hemen şuradan bakın böyle çekiyorum ve bu şekilde yaparak yarım ifade ediyorum sevgili çocuklar. Ve birinci Görselimizi kesir olarak çizmiş oluyorum. İkincide de diyor ki sevgili çocuklar çeyrek. Çeyrek neydi sevgili çocuklar? dört eş parçadan bir tanesiydi. Öncelikle bu görselimizi dört eş parçaya ayırıyorum ve dört eş parçadan bir tanesini boyuyorum sevgili çocuklar. Bakın burada da çeyreği ifade etmiş oldum. Üçüncü ve son görselimiz sevgili çocuklar bütün. Bütünde de sevgili çocuklar ben hiçbir parçaya ayrılmadığı için hepsini boyuyorum sevgili çocuklar. Böylelikle sevgili çocuklar bütünü de çizmiş oluyorum ve üçüncü etkinliği de bitirmiş oluyoruz sevgili çocuklar. dört. Cümlelerdeki boşlukları doldurun. Bir bütünün içinde boşluk yarım vardır. iki. Bir bütünün içinde boşluk çeyrek vardır. üç. İki yarım içinde boşluk çeyrek vardır. Sevgili çocuklar bu etkinlikte de üç tane boşluk doldurmalı cümle vermiş ve buradaki boşlukları doldurmamızı istemiş. Birincisinden başlayalım. Ne diyor? Bir bütünün içinde boşluk yarım vardır. Sevgili çocuklar bir bütünün içinde iki tane, iki tane yarım vardır. İkinci boşluğumuza bakalım. Bir bütünün içinde boşluk çeyrek vardır. Sevgili çocuklar bir bütünün içinde de dört çeyrek vardır. Üçüncü cümlemize bakalım. İki yarım içinde boşluk çeyrek vardır. Sevgili çocuklar iki yarım içinde diyor, bakın dikkat edin. Bir tane yarım içinde iki çeyrek vardır. Ama iki yarım içinde sevgili çocuklar toplamda dört tane çeyrek vardır. Evet sevgili çocuklar böylelikle dördüncü etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet beşinci etkinliğimiz sevgili çocuklar. Aşağıdaki portakallardan hangisi bir yarımı ifade eder? Sevgili çocuklar bu etkinlikte de üç tane portakal görseli vermiş ve bunlardan hangisinin yarımı ifade ettiğini bulmamızı istemiş. Sevgili çocuklar bakın C seçeneğindeki portakal görselimiz hiçbir parçaya ayrılmadığı için bir bütünü ifade eder. B seçeneğindeki portakal görselimiz ise çeyreği ifade eder. Bundan dolayı B ve C seçenekleri sorumuzun cevabı değildir. Ama A seçeneğindeki portakal görseli sevgili çocuklar yarımı ifade eder. Yarımı ifade ettiği için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.
Altıncı etkinliğimiz sevgili çocuklar, aşağıdaki modellerden hangisinin boyalı kısmı yarımı ifade eder? Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de üç tane model vermiş ve bu modellerden hangisinin boyalı kısmının yarımı ifade ettiğini sormuş. Şimdi sevgili çocuklar bakın, C seçeneğindeki modelimiz bir, iki, üç ve dört parçadan oluşmuş ve dördü de boyalıdır. Bundan dolayı C seçeneğindeki görselimiz bir bütünü ifade eder. A seçeneğindeki modelimiz ise sevgili çocuklar bakın bir, iki, üç, dört. dört parçadan oluşmuş ve bir tanesi boyalıdır. Bir tanesi boyalı olduğu için sevgili çocuklar bu modelimiz çeyreği ifade eder. E, B seçeneğindeki görselimiz ise sevgili çocuklar bakın bir, iki, üç, dört. dört eş parçadan oluşmuş ve iki tanesi boyalıdır. Bundan dolayı sevgili çocuklar B seçeneğindeki görselimiz yarımı ifade eder. Yarımı da ifade ettiği için sevgili çocuklar sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul Derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.